Bir cıvata çizimini size göstereceğim. İlk olarak XY yüzeyinden, yani Z ekseninde bir altıgen çiziyorum. Bu çizgi vertical, yani dikey. İç çap ölçüsü de 30 olsun. Çap ölçüsü 30. Çıkıyorum. Yüksekliği 15 olsun. Yükseklik 15. Tekrar bu yüzeye gelip circle çizeyim tam ortadan, aynı şekilde. Ortadan. Ve çap 20 olsun diyorum. Buradan çıkıyorum. Yükseklik 80. 80 yüksekliğinde. Daha sonra bu cıvata başını yapacağım. Bunun için bu yüzeyi seçiyorum ve buraya bir circle çiziyorum. Ortadan ve circle kontrolle kenarı seçiyorum. Buradan tanjant yapıyorum. Tanjant. Okey. Aynı şekilde bu circle ve bu kenarı seçip kontrolle birlikte tanjant yapıyorum. Okey. Tanjant işaretleri. Daha sonra buradan tekrar çıkıyorum. Burada tanjant yaptığım için hiçbir şekilde ölçülendirme yapamam. Çıkıyorum. Daha sonra bu beyaz circle'a açılı bir çizgi çizeyim. Onun için içerideki yüzeyleri kullanacağım. Buradan baktığım zaman ilk önce bu yüzeyi seçelim. Yüzeyi seçtiğim zaman burada 3 tane yüzey görmem lazım. Bu 3 yüzeyi gördüğüm zaman çizim yapabilirim. Eğer bu 3 yüzey olmayıp da başka bir yüzeyi seçtiğim zaman iki yüzeyi görüyorsam burada çizim yaptığım zaman hata oluşacak. Yani burada iki yüzey değil, 3 yüzey olması lazım. Buradaki 3 yüzeyi gördükten sonra beyaz çizgiyi buradan gelip 3D Project diyorum ve OK diyorum. Ve çizgimiz sarı oldu. Bitiş noktalarını görüyorum, içeride kalıyor. Doğrusu bu. Daha sonra buradan tam sarının bittiği yerden açılı bir çizgi çiziyorum. Tam bitiş noktasından açısına da tekrar yapalım. Açıya da 30 diyorum. Daha sonra bu sarı çizgiyi görünmez yapmam lazım. Kesik çizgi yapmam lazım. Kesik çizgi yaptığım zaman revolution yapabilirim. Yoksa kabul etmiyor. Burada olduğu gibi kesik çizgi. Buradan çıkıyorum. Baktığım zaman tam bu tepeden bakalım. Bu yüzeyi seçip buradan normal bakış dediğim zaman buradan kesik çizgim circle'ın tam bittiği noktada ve bu köşeye denk geliyor. Doğrusu bu. Buradan çıkış yapmıştım. Daha sonra bu beyaz çizgiyi revolve yapacağım. S2 nokta üst üste revolve yapıyorum. S2 nokta üst üste revolve. Evet dediğim zaman profili seç diyor. Yani bu açılı yüzeyden, açılı çizgiden bahsediyor. Seçtim. 30 derecelik profil. Ekseni seç diyor. Döndürme ekseni. Buradan sağ tıklayıp Z ekseni diyorum. Çünkü benim Z ekseni de yapmıştım. Z ekseni dedim. Ardından 360 derece yazıyorum. 360 derece dediğim zaman sarı yüzeyi oluştuğunu görüyorum. Daha sonra bunu bundan ayırmam lazım. Onun için insert diyeceğim. Insert Surface Based Split kesme işlemi basıyorum. Sarı bastığım zaman baktım oklar aşağı doğru. Oklar yukarı doğru geldiği zaman kesme işlemi yapmaz. Okların üzerine gelip bastığım zaman aşağı alıyorum ve buradan OK diyeceğim. Oklar aşağı yönde OK. Kesme işlemi yaptıktan sonra buradan sağ tıklayıp sarıya gizle, hide show. Beyaza sağ tıklayıp gizle diyorum. Ortadaki çembere de sağ tıklayıp gizle diyorum. Cıvata başımızdaki pahı vermiş oluyorum böylelikle.
Daha sonra buraya bir diş çizeceğim. Onun için herhangi bir içerideki herhangi bir ekseni seçip yakınlaştırıyorum. Buradan noktayı seçiyorum. Herhangi bir yere nokta koyuyorum. Önemli değil. Noktayı koyduktan sonra bunu ölçülendirme yapabilirim. Basıyorum. Ortaya eksene mesafesi çapımız 20, diğer çapımız 10 olacak. 10. Ve cıvata başına da 10 olsun. Her zaman burada bir değer olması lazım. 10. İş yapıyorum tekrar. Görüldüğü üzere buradaki noktamız bu çapın yüzeyinde. Buraya bir spiral çizeyim. Bir iki nokta üst üste. Helix. Helix dedikten sonra enter. Başlangıç noktasını belirledi. Başlangıç noktası. Buradan boy ve adım diyorum. Adımımız 4 mm. Boyumuz da 80 olsun. Ve eksen diyor. Hangi eksende yapacağımızı gösteriyor. Eksenimiz bizim Z'ydi. Her zaman Z'de çalışıyoruz. Z ekseni dedim. Baktığım zaman Z ekseninde başlangıç noktasından itibaren aşağıya doğru bir spiral attı. Eğer bizim spiralimiz yukarı olsaydı buradan aşağı yönü seçebilirdik. Daha sonra buradan OK diyorum. Yakınlaştırdığım zaman başlangıç noktasından dışarıya doğru bir spiral çizdiğini gördük. Daha sonra bu çizdiğimiz spirale bir diş çizeceğiz, üçgen çizeceğiz. O yüzden tam spirali karşımıza alıyoruz. Yani baktığım zaman böyle olduğu zaman bu eksen. Bu ekseni seçiyorum. İçerideki ekseni tekrar geç diyorum.
Tam çizgi karşımızda oldu nokta. Daha sonra dışarıya bir yere bir horizontal yatay bir eksen çiziyorum. Bunun üzerinden bir üçgen çizeceğim. Noktaları birleştirelim. Ardından bu, bu ve bu kontrolle seçip üçünü simetri olsun diyorum. Okey. Eğer olmazsa farklı yöntemlerle, yani farklı sırayla seçim yapılabilir. Daha sonra bununla kesik çizgiyle bu spiralin başlangıcı noktamız, buradan gelip kontrolü seçip midpoint diyorum. Yani orta noktada buluşsunlar. Noktamız tam orta noktada oldu. Şimdi bunun ölçülendirmesini yapalım. 60 diyelim. Buraya da 2 olsun. Başlangıç noktasından, yani tam bu üçgenin ucundan da eksenin ortasına, yani cıvatanın ortasına, cıvatanın ortasından noktaya 8 mm olsun. Yakınlaştırdığım zaman üçgenimizi görüyoruz. Üçgenimiz bu spiralin beyaz çizgisinin uzağında. Yakında olduğu zaman, yani büyük olduğu zaman hata verecek. Üçgenimizi de çizdikten sonra buna tekrar çıkış yapıyorum. Görüldüğü üzere tam üçgenimiz spiralin başlangıcının orta noktasında. Daha sonra buradan slot diyoruz. Slot komutuyla üçgenimizi seçiyoruz. Üçgenimizi seçtik. Daha sonra buradan center curve spirali seçiyoruz. Buradan keep angle değil, reference surface diyoruz. Yüzeyimizi seçeceğiz. Reference surface deyip buradan selection'dan, yüzey seçiminden cıvatanın yüzeyini seçiyoruz. Yüzey seçiminden. OK dediğim zaman cıvatayı yapmış oluyoruz. Dişleri tamamladık. Eğer ki buradan geri yapalım. Üçgenimiz geri yaptık buradan. Üçgenimiz tekrar iki kere tıkladığımızda büyük olsaydı, örneğin 4, burası da 6 olsaydı, üçgenimiz yani dişimizi büyüttüğümüz zaman 6 ve 4 yaptığımız zaman, dişimizi tekrar slot'tan yaptığımız zaman üçgen, spiral ve buradan referans yüzeyimiz, bunu seçtiğimiz zaman, OK dediğimiz zaman böyle bir uyarı geliyor.
Böyle bir uyarı geldiği zaman demek ki üçgenimizde bir ölçü hatası var. Bunu buradan çarpıyla çıkıyorum. Tekrar üçgene iki kere tıkladığım zaman ölçüleri küçültebiliriz. 2, 8 ve yeşil üçgen beyaz spiralden uzaklaştı. Yani bu durumda dişimizi yapabiliriz. Tekrar çıkış yaptık. Slot dedik. Üçgen, spiral, buradan yüzeyi seçtiğimiz zaman yüzeyi seçiyoruz. OK dediğimiz zaman tekrar üçgeni küçülttüğümüzde dişimizin olduğunu görüyoruz. Yani öyle bir hata verdiği zaman demek ki bir üçgende ölçü hatası var. Ve böylelikle üçgeni dişimizi tamamladıktan sonra cıvatamız bu şekilde tamamlanmış oluyor.